Koç adaylarımız eğitimlerimizde nasıl ve hangi süreçlerden geçiyor? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bilgi Akademi olarak öncelikle en önem verdiğimiz konu teknik bilginin yanında bol uygulama. Çünkü bol uygulama olmadan, kendi özgüveninizi kazanmadan eğitim sonunda ben ne yapacağım, nasıl yapacağım, yapabilecek miyim, ben doğru yapıyor muyum gibi soruları kendinize sormuyor olmanızı öncelikle hedefliyoruz. Mezun olan öğrencilerimiz kurulacak olan gruplarımızda birbirlerine ücretsiz koçluk alıp vererek koçluk performanslarını daha da ileriye götürerek daha özgüvenli bir şekilde koçluk yapabiliyor duruma geliyorlar. Eğitimlerimiz üniversite onaylı olarak yetmiş iki saat sürmektedir. Bu yetmiş iki saatin içerisinde saha ödevi dediğimiz insan araştırması da içerisindedir.